Şanlı Türk bayrağının olduğu her yerde gurur ve başarı vardır. Kahraman Türk komandoları olarak tam milli futbol takımımıza Avrupa Şampiyonası çeyrek finalinde başarılar dileriz. Başarılar! Başarı! Başarı! Suurtepe Bölgesi'nden milli takımımıza başarılar dileriz.

Milli takımımıza başarılar dileriz. Göğe batı polisler aralarında milli takımımıza, oradan da karşısında başarılar dileriz. Şişin, Siyah gömleği üç bölgesinde milli takımımıza başarılar dileriz. Şehit piyade uzman çavuş, Sevişah'ın üç bölgesinde milli takımımıza başarılar dileriz. Avrupa Kupası çeyrek finalinde milli takımımıza başarılar dileriz. Başarılar, başarılar dileriz. dileriz. sahavarla ardıcıl olcam sən cuha qan birlətin astanma